Hadi.
Tamam.
Abi yine en önden ben mi gidiyorum hep?
Okumaya gerek yok bu yarrak sikko şeyleri.
Ananı bağırma oğlum, korktum ya.
Tamam gelsene. Ananı sikeyim.
Lan bu şey. Oğlum alışıyoruz bunlara lan Fehmoş.
Lan ben onu görmedim.
Rahat ol.
Ses farklı yerden gel. Oğlum aşağı bakmayacak mıyız ilk önce? Mal.
Kanka bütün kapılar kilitli oluyor ya bir şey bulana kadar.
Yok lan bir yeri açıktı buranın ya.
Yok yok. Hepsi kilitli oğlum, boşa bakma.
Al işte götüne girsin.
Ne kadar Mısır'da piramit varsa inşallah götüne girer senin.
Amına koyarım senin ama bağırdı.
Okay.
Anahtar bulun abi bak, anahtar bulmadan bir işe kalkışmayak.
Buldum buldum anahtarı.
Ananı sikeyim.
Ananı bak ne oluyor oğlum ya?
Oğlum bir gelin gelin bak, hemen acele ediyorsunuz. Şimdi beyler bakın, anahtarların hepsini bulmadan fareleri yakmıyoruz, okey mi?
Aynen lavuk geliyor yoksa.
Sonra hem anahtarı bul hem şeyden kaç, zor oluyor.
Bir de bütün kapıları açık mı bıraksak?
Öyle yapak öyle. Hadi yürü bakalım.
Lazım olur.
Herkes kendine yakışanı yapsın.
Herkes kendine yakışanı yapar değil mi usta? Vallahi herkes kendine yakışanı yapsın.
Bye bye. Bye bye. Takılmaya geldiysen yes yes. Kapılmaya geldiysen kovuldun.
Yapsın.
Şimdi şöyle sağlı mı gidelim?
Ya oradan oradan zaten başka yer yok.
Gidelim. Çıkalım babalar.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum ben çok gerildim yalnız ha. Çok korkuyorum şu an.
Ananı sikim önümü görmüyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kuzi diye babatandım gel.
Sus ya. Bir sus am. Gel gel buradan buradan gel. 2 saat dolaşma. Canavarla karşılaşacağız ilk önce, karıyla.
Hatun içeride mi ya?
Ha, git bak bakayım sen bir onunla selam çaksana bir hadi.
Sus bir bakayım. Yok hatun burada değil ya. Ananı burada.
Ya abi başlamasak ya.
Ne haber?
Abla iyi misin?
Abla dilimi nereden çıkabilirik?
Beyler elektrik ya varmış burada.
Tamam oğlum çakarsan patlayacak karı. Yapma.
Patlasın ya.
Amına
Senin yapacağın işi sikeyim ya.
Beyler.
Kanka canavar uyandı.
Beyler. Musti.
Kanka canavar uyandı.
Musti.
Yaraydık.
Kanka canavar uyandı.
Işık açılmıyor.
Kanka.
Kanka zaten uyandırmak zorundaydık ki. <laughs> Başka çaremiz yoktu yani.
Oğlum senin kafanı hani ne koyayım ya.
Şimdi beyler sigorta toplayacağız. Yemek, fare yenmek yerine en son hallederiz mutfaktan.
Oğlum hani amına neydi anahtar bulacaktık.
Ana doğru lan.
Ha, bak bak burada
Ben onu tamamen unuttum ya.
Ya senin aklını fikrini sikeyim ya.
var şey. Ben de bunu alayım ya.
Vallahi ben ama saldırmaz ki şimdi karı ya.
Aynen aynen görürsün birazdan ama.
Ya ben unuttum onu ya.
Terledim ya.
Amına koyduğum dur ya.
Yok mu? Yürü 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 yürü.
Yok. Ara baba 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 baba.
Tamam burada da yok. Yürü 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 yürü.
Yemek biliyor, gerisi hiç mühim değil.
Ne yapıyorsunuz amına koyayım? Bir durun ya. Ya! Yukarı çıkmaya çalışıyorum, iple sıkıştırıyor beni. Lan siktir git. Aa gelin gelin, fare var fare var. Al şunu al şunu.
Dino Dino gel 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 gel.
Aa burada diyor.
Dino Dino Dino.
Burada burada karı burada.
Ananı sikeyim, ne yapıyorsun orada sen ya? Aklım gitti.
Tamam hadi.
Anahtar var. Aldım.
Kanka çok...
Bismillah.
Lan iyi sigorta bulduk ha.
Aa bekleyin, bir tane daha koyacağım. Koy abi sigorta.
Koydum.
Yapıştır. Oğlum hanım abla bizi yemesin amına. Bağırıyor.
Yerse iyi, sikmeseler var amına.
Tam şey mor ışık vuralım, mor ışık vuralım. Geliyor geliyor gel.
Gelmez daha ya.
Ya aynen ama görürsün şimdi. Ama bilmiyor burada. Neyse dur sus.
Bak sesimizi duyuyor, susun.
Aynen.
Hayatımızı siker.
Bana kötü bir haberim var.
<laughs> Ne?
Sus lan amına koyayım.
Çişim geldi.
Ay! Aa!
Gel gel abim <laughs> açtım ya.
Sus sus.
Büyük mü küçük mü?
Lan bir susun amınıza koduklarım. Aynı yerde birleşik durmayak. Bak koşturursa yarrak gibi kalırız.
Kanka sen geçen oyunda da sesli mesli bir şeyler açtın. Hiçbir bok olmadı.
Onda oğlum mama bağırıyordu, koşturuyor diye üstümüze salak.
Yarrak olmadı amına. Kanka ben <laughs> gelsene buraya orospu çocuğu açtım beni öldürdü ya amına.
<laughs> Ha aynen evet.
Aa.
Dur dur dur, duydu galiba, dur dur dur.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Sus sus. Ha.
Musti'nin götü ne lan öyle?
Ya Musti'nin kötü.
Musti'den bakayım.
Musti bir git kadına bak.
Osurayım osurayım.
Hayır <laughs> hayır.
<laughs>
<laughs>
Ben hatuna bakıp geliyorum.
Git. Yürü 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 yürü.
Ananı sikeyim geldi herhalde. <laughs>
Yarraydık ya.
Kaç kaç kaç.
Mor ışık, mor ışık.
Ayak sesini duyuyorum oğlum kapının önünde kapının.
Mor ışık, mor ışık, mor ışık. Bak kaçmak yok, mor ışık.
Sus bir ses kasacağım yukarıya gideceğim.
Üste, tam üst. İki tane yaktık da bu kötü oldu ya.
Sus anasını sikeyim.
Oğlum sus.
Git bak, git bak. Git bir bak, git bir bak.
Git bir bak, git bir bak. Arabaya bindi mi git bir bak.
Bacını sikeyim. Musti hala en altta duruyor. Sikeceğim bu adamı ya.
Oğlum gitmiş. Az önce böyle yapıyordu ama.
Yürü yürü tamam yürü yürü. Musti gel orada bak, droplarsan sikerim seni orada.
Nerede gideceğiz? Dur.
Gel şuraya çıkın lan.
Orada daha çok droplarım ama.
Tamam. Kanka?
Abi yavaş yavaş yürüyeceğiz hadi, mor ışıkları hazır tutun.
Kanka benim bu arada direkt parmağım şeyde.
Yok yok. Şey var. Sandalye var. Engelli orospu çocuğu.
<laughs>
<laughs> Beyler bak.
Kanka. Mama bulalım direkt.
Gördüğünüz gibi kaçmak yok bak. Sadece mor ışık.
Aynen.
Kaçarsanız bak birimiz ölür. Tamam yürü, yavaş yavaş çıkın dışarı. Buraya kadar ben çıktım bak hadi.
Aa burada yürüyor. Sola döndü şurada.
Hanım abla mı?
Tamam üst kata hemen.
Ha.
Hadi hadi koş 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 koş.
Üst kata, üst kata, üst kata. Lan sıkıştırma orospu çocuğu.
Orospu çocukları.
Niye sıkıştırıyorsun?
Koş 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 koş.
Ananı sikeyim. Işık bitti amına koyayım.
Koş bacını sikeyim.
Banyoyu aç, banyoyu aç Muslum, banyoyu aç.
Koş! Yemek bul.
Yemek yok mu oğlum?
Yemek.
Şu kapıyı kapatın buraya girdiğinizde ya. Mal mısınız siz ya?
Kanka yemek. Devireyim mi? Devir.
Ses çıkardık ya.
Yemek.
Beynimizi sikeyim ya.
Kanka yemek yok mu?
Yemek yok burada.
Beyler. Yemek bulmamız lazım hemen.
Şeyde vardı. Bak.
Bu fareyi kaçırtmayın burada.
Bak nerede vardı biliyor musun? Bu odanın hemen şu çaprazında şu tarafta bir tane oda var ya. O yatağın üstünde vardı orada. Git bak bakayım hemen. Biz buradayız.
Amına koyayım fare kaçtı.
Fare kaçtı ama.
Ya bir şey olmaz, onu yakalarız biz ya. Önemli olan yemek olsun. Musi sen de gel ya, gel gel. Fazladan yemek varsa alak bizde.
Var var yemek var bir tane daha.
Tamam ben aldım onu. Beyler gördüğünüz gibi kaçmak yok, mor ışığı dayıyorsun.
Aldım. Fareyi aldım.
Tamam en aşağıda var bir tane, onu da ben alırım. Tamam.
Hadi inelim bir daha yakalım abi. Bence durgunladı bu ya.
Aa gel gel buldum.
Hanım abla durgunladı mı?
Ne bileyim amına koyayım ya.
Yok.
Ses çıkarmıyor sadece ya, yoksa pıtı pıtı yürüyor.
Geliyor. Geliyor ya amına geliyor ya.
Geliyor, yürü yürü yürü.
Odaya gel odaya gel odaya gel.
Çık!
Anam çok korktum bir anda acayip.
Ya ben Mustafa kadar mal bir insan görmedim.
<laughs> Yürü.
Tövbe tövbe kanka, bir şey var mı?
Yürü yürü.
Mustafa kadar enayi bir insan, mal bir insan görmedim.
Bodrum'a yürü. Musti aşağı doğru gel sen.
Kanka ben Mustafa kadar geri zekalı bir insan görmedim. Diyorum kapıyı kapat, kapıda dikiliyor amına. Kapıyı kapat diyorum. Kapıda dikiliyor amına.
Ne yapacağız? Yakacağız mı bunları?
Salak ya. Hayır hayır ben koyayım. Tam koydun ya, git kardeşim şimdi. Medkit'le adamı kaldır gel.
Tamam sen kal burada.
Tamam.
Musti aşağı doğru gel. Sesime doğru gel.
Recep gel. Sesime gel Recep.
Diye bovetten. Uzi diye bovetten.
<laughs>
Melikin nas ilahin.
Raka de la patata, hule mandaro de la gotacoro de la socomata, sikota shako matakata, hula pata, handa pata!
Adamı kaldırsana amına.
Bekle o gelecek yanımıza.
<laughs>
Kanka siksen gitmem oraya. Çıldırdı şu an çünkü.
Ben çözeceğim senin işini.
Ay.
Amına koyayım ya.
Baksana uğuluyor amına kodumun canavarı.
Hayır oğlum Mustafa bağırıyor. Mustafa mal.
Ha.
<laughs> Mustafa bağırıyor amına.
Musti bağırma lan amına kodum. Çok bağırıyorsun.
Mustafa götünü sikeyim bağırma.
Amına koduklarım insan bir kapıdan alır bizi ya.
<laughs> Gel gel.
Ayağınıza kadar götürüyorsunuz. Sizin götünüzü.
Belki yurt dışından getirdiğiniz paralarla bir bardak su ikram edersiniz. Sayın bezmenler.
İyi misin?
Kör oldum amına kodum.
Ya hala bekliyor kanka ya.
Abi iyi misin abi? Abi iyi misin?
Oğlum sen neredesin?
Abi en yakın zamanda gelecektim.
Haber gönderiyorum, niye gelmiyorsun?
Abi ilk fırsatta gelecektim inan.
Oğlum, not iletiyorum, haber gönderiyorum, niye gelmiyorsun?
Amına koyayım seni bekleyelim diye ben şeyi kapıyı kapatmadım. Bu kapıyı kapat, kapıyı kapat diyor. Ben seni bir geleceğiz diye bakıyorum.
<laughs> Kanka ne yapıyor biliyor musun?
Bakıyorum neredesin diye bir baktım ama öldüm amına koyayım.
Kapı burada ya kanka. Üstü böyle. Kapıyı kapatıyorum bekliyor böyle amına.
Koy fareyi koy.
Ananı sikeyim.
Yak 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 yak.
Abla biz sana alırız bir daha fare, ne olacak amına koyayım?
Beyler susun şimdi harbi hayatımızı.
Dert ettiğin şeye bak.
Susun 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 ses kasma.
Sus sus. Salak sen çok bağırdın. Sen çok bağırdın. Doğukan çok bağırdın. Doğukan senin götünü sikeyim.
<laughs> Mustafa otizm gibi amına.
Doğukan çok bağırdın Doğukan. Geliyor geliyor. Amınızı götünüzü sikeyim.
Su içene yılan bile dokunmaz. Kulaklığı çıkardım, gözlerimi kapattım, hadi bay.
Aslanım benim. Aslanım benim. Aslanım benim.
Ananı ne oldu, mesnevi oldu benim ekranda.
Yürü yürü. Hadi aslanım benim. Yaparsın.
Bir şey olursa hiçbir şey demeden kaçarım.
Yaparsın benim aslanım.
Yaparsın benim aslanım.
Amına koyayım yürü ya. Aaaa! Geldi lan! Lan geldi lan! Burası!
Ya.
Siktir git lan, ilkinde ben çıktım.
Ya koca gözlerine patlarım senin hadi.
Ya siktir git, o engelliyi öldüren kimdi?
Ne diyor oğlum bu salak?
<laughs> Ne anlatıyorsun sen amına?
Musti bu sefer sende.
Ya siktir.
Kusura bakma da kanka bu sefer sen çıkacaksın.
Kanka olur sikim geldi.
Ananı sik.
Kaldık burada. Öl artık orospu çocuğu.
Koş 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 koş.
Ananı sikeyim.
<laughs> Arkamızda arkamızda ışık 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 ışık. Beyler çok merakımdan soruyorum, orospu çocuğu musunuz?
Kanka seri seri fare tuttum ya. Abla sen ne alaka burada ya?
Abla özür dilerim. Heh.
Yürü, ben bir kez daha ölemem. Yürü yürü yürü. Hayatını sikerim senin bak, bir kez daha ölürsem.
Ananı.
Yürüsene bak oğlum, arkana bakma. Hep ben öldüm ya.
Yak amına yak ya, ipne kudursun. Ya da yakmasak mı?
Senin amına koyayım ben ya.
Amına gelecek ya. Neyse ben hallettim.
Vallahi bu sefer Mustafa abi, kusura bakmayın yani.
Hadi ben çıkarım.
Tamam.
Çok korktum ya.
Fehmi editte şey koysana. Ben bırr yaptığım yere o videonun orijinalini koy bir de.
Hallederiz ya. Oğlum. Sala size diyorum ki.
Hallederken doldu küllükler mi?
Size diyorum ki lan amına koyayım mor ışık vurun. Ne vurmuyorsunuz? Orospu çocukları kaçıyorsun.
Kanka ne oluyor? Bir şey oluyor orada.
Bu ne oluyor lan? Nereye gitti bu salak?
Ha bu çıkıyor. Götü kalktı.
Yürü ya. Yürü yürü. Sen de ikinci ol.
Kanka bir canavar yesin şunu da bir dur.
İkinci ol. Heh. Aslanım benim.
Kanka geldi ama o kadar da yürekli olmaman lazım ya.
<laughs>
Kaç kaç. Yiyecek amına koyayım, çocuğu yiyecek.
Gitsin. <laughs>
Kanka dayak mı yedi o? Yok burada tamam. Beyler hadi yakacak yakacak.
Götümü sikti.
Burada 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 dur burada dur burada dur burada dur gel. Buradan kaçmamız daha kolay.
Sikiyordu, zor kaç.
Arkada kalıyorsunuz, ölüyorsunuz. Lan Mustafa.
Hallederken doldu küllükler.
Ha.
Gel yavrum bebeğim gel. Buradan üçümüz aynı anda çakarsak şu geriye doğru dayanıp ölür, buradan hemen fıyarız.
Ne yapacağız orada?
Tamam, birisi çekecek onu buraya.
Ha ya.
Bu sefer sen de Doğukan, sen hiç ölmedin.
Ben çekeyim mi onu şimdi dur.
Aynen, sen hiç ölmedin.
Söveceğim yukarı çıkıp. Söveceğim ben onu.
Sen hiç ölmedin çünkü. İkidir ben ölüyorum, sikerim ama.
<laughs> Korkutup durma.
Deniz <laughs> Deniz abi pornoya bas.
Yürü yürü biraz yukarı çık. Yukarı çık biraz. Geldi.
Kur'an çarpsın geldi kanka. Üstüne çok alındı küfürleri.
Oğlum ışık tutacaksınız. Oğlum nereye kaçıyorsun?
Mustafa gel buraya kanka gel.
<laughs> Orospu ya.
<laughs> Biz ölelim diye uğraşıyor boyun amına.
Kendi götünü kurtarıyor amına koyayım.
Kanka orada durmayın ama gel buraya yavrum. Gel bak burada köşeye geçeceğiz, o buraya gelene kadar ölecek zaten. Mesafeyi uzatmak amaç.
Ölmüyor abi, nasıl ölecek ya?
Ya bir gidip bakın.
Hayır hayır. Stun yiyor.
Doğukan yine bir bak abi.
Yine bir bakayım abi. Gelir misin?
Gelebilir misin?
Ya gelsene buraya orospu çocuğu!
Geliyor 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 geliyor, ışık tut, ışık tut beni orospu çocuğu.
<laughs> Orada tutarsan ölürsün tabii salak. Nerede tutuyorsun amına?
Ölmedim amına koyayım.
<laughs> Kanka senin aklını fikrini ya. Gel gel buradan tutacağız.
Işık tutmayacağım, çekeceğim buraya, ölün amına.
Kanka yine kaçtı en arkaya, gelsenize buraya. <laughs> Kanka yukarı çıkanı adam edip geri yolluyor lavuk. Ben anlamadım ki.
Vallahi orospu çocuğu nereden anladıysa amına koyayım. Taşağım da mı kokuyor, ne yapıyor?
Beyler.
Tamam ben bir gidip geliyorum abi.
Kanka bu kovboydan bir şeyler öğrenmemiş.
Zahmet olacak.
Ben onu öğreteceğim biliyorum ama bekle.
Şey merhabalar da bizim yoğurdumuz kalmamıştı. Bir yoğurt geldi.
<laughs> Kim getirdi yoğurt. Kur'an çarpsın geldi kanka.
Yoğurt işe yarayacak gibi. Kanka bir şey diyeyim mi? 2 saatin ananı geldi.
Geldi. Tık.
Yapacağınız işi sikeyim.
<laughs> Öldü.
Lan!
Kaç. Ben öldüm.
<laughs>
<laughs> Öleceğim.
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim. Çık çık orospu çocuğu. Amına kodumun oğlu.
Kaç kaç.
Yok inşallah ölürsün birader.
Oh. Hayatımda bu kadar korktuğumu hatırlamıyorum.
<laughs> Çık çıkıyorum. Git tutuyorum git.
Fare aldık lan Doğukan, çık çık. Bak şuradaki yemeği biriniz alsın, biriniz de şuradaki sigortayı alsın.
Sigorta var da ya. Sigortayı alsana kanka.
Al al oğlum, azaldı.
Aynen aynen.
Hadi yürüyün. Birimiz önden gidecek abi, ben
Oğlum Fehmilerden korkuyorum ben ya. Lavuk sanmışsın.
sigortası olan yukarı önden gitsin. Hadi. Sigorta çok önemli değil de yemek önemli. Ya çıksana orospu çocuğu.
Kanka çıksana, adam geldi. Adam geldi kanka, ne yapıyorsunuz amına koyayım?
Aa, ışık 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 ışık.
Sikim arkada kaldım.
Yavaşladı bu orospu çocuğu. Aa.
Yürü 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 yürü. Çok korktum, çok korktum.
Sıçtım galiba.
Yürü yürü.
Ne oluyor bunda?
Yürü yürü, odaya gidelim, odaya, oda.
Oğlum dur şunu da alayım, bunu da alayım.
Çok akıttım, ter akıttım götümden. Götümden ter akıttık, ter.
Amına kodum Fehmi sen.
Kanka çok korktum.
Koru diyoruz amına koyayım. Fare alacağım. Yok amına.
Kanka nasıl kurayım seni? Doğukan'ı almamız lazım.
Hani şey yaptı beni. Engelli tuttu, ondan koru dedim.
Ya dur bakayım. Sen bekle ya da gelme.
Işık mışık tutarım ya.
Abi kit yok, kit. Doge buraya gel Doge. Karşı tarafa gel, karşı tarafa. Diğer tarafa. Ha, gel gel gel, oradan gel. Aşağı doğru in. Aşağı doğru in. Aşağı doğru in.
Kanka kuduracak bu, kuduracak.
Fare odasına gel, fare odasına.
Fareniz var mı?
Fare odasına gel. Yürü yürü yürü. Buraya gelecek. Ananı sik.
Ay amına koyayım.
İyi ki orada kurtarmaya çalışmamışım. İyi ki. Musti gel, ışık vuracağız gel.
Bir sigorta takılı değil mi?
Takılı takılı.
Ha bir tane daha varmış, tamam.
Uf, çok korktum. Hadi Doğukan ya. 2 saat gelemedin orospu çocuğu.
Abla geldi. Abla geliyor.
Işık tut, ışık tut, ışık tut, ışık tut. Kaç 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 kaç.
Kaç kaç. Seni geleceğin zamana sikeyim.
Kaç kaç kanka, kaç kanka, kaç kanka, kaç kaç kaç. Beni kaldırabilirsen.
Yürü yürü yaz.
Yok yok, kaç geliyor, kaç geliyor, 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 uza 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 uza.
Işık tut, ışık tut, ışık. Bitti amına koyayım ya.
Acımasız yaşam yeterince büyüdük.
Shit. Amına kodumun çocuğu.
Right.
Look.
See, you're getting yourself all upset again.
1,527 pounds.
I don't want the pennies.
7 fucking pounds. It's fucking money. Money's money, lad.
See how you're getting yourself all upset again?
Money.